Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne gelebiliriz.
Cengiz Selim'e şimdi bir sürprizim var. Gel oğlum, sana bir sürprizim var. Hoş geldin. Bak baba neler almış. <gasps> Çok harika bir pasta almış, gördün mü? Hem de üzerinde 2023 yazıyor. Bak.
Abi de böcek geziyor.
Bir de ne almış anneciğim bak.
Anne, anne.
Bunlar ne anneciğim?
Anne kurabiyeler.
Kurabiye ama bunun üzerindeki ne?
Anne sen.
Noel Baba değil mi anneciğim?
Ne baba?
Evet bak bak ne var, bak bak.
Anne, anne.
Üzerinde ne var? Böcek var üzerinde, gördün mü?
Apıcı tabak kokuyor.
Neden korkuyorsun? Korkma, bunlar yenilebiliyor. Ay inanmıyorum, ne kadar güzel bir şey almış babası. Hadi gel bunu koyalım bakalım.
Anne bak burada pasta.
Hadi gel gösterelim, şöyle bir çekelim bunu. Gel gel gel. Bu pastayı masaya koyalım arkadaşlar. Bu ne böyle üzerinde?
Anne gidiyorum.
Bakar mısınız? Ne var üzerinde Cengiz bak.
Hamburger, hamburger.
Harika.
Hamburger.
Hamburger almamış anneciğim baba. Bir bundan almış. Kardan adamlı.
Anne sen bu nereye, bunu buraya koyuyoruz.
Kurabiye. Bir de
Buraya. Şöyle açalım bunu. Nereye açacağız?
anneciğim bu kesiliyor böyle. Bak ne kadar güzel. Bak üzerinde ne var anneciğim? Noel Baba var bir tane. Bir tane mantar var. Sonra bir tane uğur böceği var. Burada bir şey daha var. Bir tane hayvan var. Ben bunu anlayamadım. Çok tatlı anneciğim. Harika bir pasta. Ve kurabiyeler de çok güzel. Bence bunlar çok leziz. Bence çok lezzetli. Açalım mı bir tane?
Yiyelim mi? Açalım.
Evet, bir tanesini açalım. Hadi gel bakalım.
Bak geldi.
Gel paketini açalım şöyle anneciğim burada.
Merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla saat.
<laughs> Arkadaşlar bu harika bir şey ya.
Şimdi böyle
Baksanıza paketi de çok güzel. Açalım şimdi bunun paketini. Aa. Kurabiyenin tadını beğenecek mi acaba Cengiz Selim? Çok merak ediyorum.
buku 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 buku.
Dur anneciğim, açamadım. <laughs> Sevindin mi?
Sevindim. Ne yapmış baba?
Umarım beğenirsin. Baba almış sana hediye, yılbaşı hediyesi diye almış.
Abi teyze de almış.
Betül teyze de almıştı sana sürprizler. Evet, bakalım içinde nasıl kurabiyeler var. Bak anneciğim bir tane, dur gösterelim, dur gösterelim.
Pasta.
Bir tane kurabiye, bu da Noel babalı değil mi anneciğim? Bak bir tane daha kurabiye, bu da, bu ne, yılbaşı ağacı değil mi anneciğim?
Yumurta aldı.
Bir tane daha kurabiye. Aa, bir geyik. Bak anneciğim bir geyik var. Geyik kurabiye.
El. Abu el.
Bak anneciğim burada ne var? Bir tane kar tanesi. Çok lezzetli görünüyor anneciğim. Onu da koy anneciğim yere.
Bir tane daha var. Aa, bir tane de kardan adam var. Ay bunlar çok tatlı anneciğim.
Kaldı.
Bunlar leziz. Çok güzel görünüyor. Baksanıza arkadaşlar. Bunlar harika kurabiyeler. Bunlara bayıldım ben.
Anne bir de bunu dökelim.
Onun içinde bir şey yok anneciğim. İçi bomboş. Gel şuraya koyalım kurabiyelerimizi. Bir gösterelim arkadaşlarına da.
Buraya koyayım anne buraya.
Halıya koymayalım anneciğim. Halı pis, halı pislenir. Halı pislenir anneciğim. Kurabiyelerimiz de pislenir.
Kurabiyelerimiz pisi.
Evet. Koy bakalım anneciğim. Ay çok leziz görünüyor. Baksana anneciğim, ben bunlara bayıldım. Sen de beğendin mi Cengiz Selim?
Beğendim.
Ay bayıldım. Hele pastamıza aşık oldum. Bakalım lezzetleri nasıl?
Ama bunları bıçak mı yapıyor?
Bıçakla keseceğiz tabii anneciğim. Bıçakla keseceğiz. Evet arkadaşlar, biz şimdi videomuzu kapatıyoruz. Yeni bir video ile görüşmek üzere.
Anne bir daha, ay bir daha.
Tamam, bir daha açacağım. Kendinize iyi bakın. El salla anneciğim.
Bye bye.
Yeni yılınız kutlu olsun de anneciğim.
İyi bir kutu olsun.
Yeni yılınız kutlu olsun.
Kutu olsun.
Evet arkadaşlar, sizi öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Öpüyorum sizi. Bay bay.